Diyorum.
Hayır. Şimdi.
Ama annem beni arıyor olabilir.
Yorganın altına saklanın.
Hayır, gitsem daha iyi olacak.
Living by the sea, lying just for fun, laughing to him.
Anlat, seni dinliyorum.
Hey. Elbette onlarla çalışıyorum ama onlardan bilgi sızdırmak için bunu anlamalısın.
Hiç sanmam.
Beğendin mi?
Senin başına çok sorun açabilir.
Bilirim.
Ha, buna mini derler.
Pekala, öğrenmeliyim. Neden ona mini diyorlar ha?
Çünkü kısa herkesi etkiler.
Aha.
Evet, beğendim.
Bana modern olmak istiyorum demiş, deli değil.
Söyledim. Bilmiyorum. Zamanki saçma teorilerinin peşindeydiler. Örgütlenmeler, taraftar toplama, bildiğimiz şeyler. Tabii bütün bunlar için paraya ihtiyaçları vardı. Nazilerin satacak malları vardı ve bu çapta bir işi ancak bizim teşkil... Evet, kinciyimdir.
Olanlar için üzgünüm. Ama gelecek sefer inan daha değişik olacak. Ciddiyim.
Looks like a real faker.